Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin dört şüpheli hakkında ağırlaştırılmış müebbet istemi. Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin hazırlanan iddianamede tutuklu şüpheliler amca Salim, anne Yüksel ve ağabey Enes Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Merkez Bağlar ilçesinde Tavşantepe Mahallesi'nde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve sekiz Eylül'de Eğritutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin tutuklu dört şüpheli hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma tamamlandı. Şüphelilerin iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılması talep edilen iddianamede H T S ve baz istasyonu kayıtlarına göre olay anında şüphelilerin aynı evde olduğu tespitine yer verildi. İddianamede dosya kapsamında bulunan H T S analiz raporları dar alan baz çalışmasına ilişkin bilirkişi raporu dikkatine alındığında tüm şüphelilerin ikamette bulunduğunun net bir biçimde ortaya konulması, zaman ve mekan belirliliği içerisinde olan şüphelilerin fikir ve eylem birlikteliği içerisinde iştirak iradesiyle hareket ederek öldürme eylemi üzerinde ortak hakimiyet kurarak belirlenmeyen bir sebep ve saikle Narin Güran'ı boğmak suretiyle öldürdükleri ve üzerlerine atılı suçu müşterek fail olarak işledikleri hususunda yeterli şüphenin oluştuğu kanaatine varılmış ifadelerine yer verildi. Başsavcılık tarafından hazırlanan ve on iki sayfadan oluşan iddianame Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu. İddianamede yirmi bir Ağustos'ta Tavşantepe Mahallesi'nde ikamet eden Narin Güran'ın kaybolduğunu yönünde ilk resmi ihbarın saat yirmi kırk üç sıralarında ağabeyi Baran Güran tarafından yüz on iki acil çağrı merkezi aranmak suretiyle yapıldığı belirtilerek bunun üzerine kayıp çocuk vakası olarak Narin Güran bulunması için uzman kolluk kuvvetlerince Tavşantepe Mahallesi ve civarında yoğun bir biçimde arama faaliyet gerçekleştirildiği anımsatıldı.
Cinayet şüpheli ile çalışmalar genişletildi. Arama çalışmalarının devam ettiği yirmi iki Ağustos'ta Narin Güran'ın kuzeni olan Muhammed Kaya'nın Suriyelilerin kaldığı çadırların yakında kırmızı renkli bir çocuk terliği bulduğunu ancak kolluk birimlerine haber vermeyi unuttuğu şeklinde beyanda bulunduğu belirtilen iddianamede şunlar kaydedildi. Kaya'nın aracına daha sonradan binen Osman Güran tarafından terliğin aile bireylerine gösterildiği ve kolluk birimlerine de haber verildiği tespit edilmiştir. Aile bireylerince terliğin numara bilgisi dahi sorulmadan Narin Güran'a ait olduğunu söylenerek soruşturma yaşantısını günlük çalışmaya bağlı idame ettiren çadırda yaşayan kişiler ile Suriyeli kişilere yönlendirilmeye çalışılmıştır. Salim Güran muhtar olması sebebiyle kolluk birimleriyle sürekli birlikte hareket etmiş, sergilediği şüpheli tavırlar kolluk tarafından tutanak altına alınmıştır. Kolluk birimlerinin saha çalışmaları esnasında tespitleri ve aile bireylerinin alınan ifadelerinde Narin Güran'ın kaybolduğu ve son görüldüğü saatlere ilişkin çok sayıda çelişkili beyanların bulunması jandarma tarafından anlık olarak Cumhuriyet Başsavcılığımıza bildirilen gelişmeler dikkate alınarak olayın kayıp çocuk vakası olmayıp aile tarafından gerçekleştirilen bir cinayet olabileceği hususunda jandarmaya talimat verilmiş, çalışmalar bu yönde genişletilmiştir. Bu bağlamda belirlenen birçok adreste adli aramalar yapılmaya başlanmış, soruşturma işlemleri yoğunlaştırılmıştır. Arama çalışmalarının sekteye uğratıldığı tespiti, Tavşantepe Mahallesi'nde yirmi dört Ağustos'ta saat yirmi bir sıralarında rüzgarsız bir hava olmasına rağmen elektrik tellerinin birbirine temas etmesi neticesinde yangın çıktığı anımsatılan iddianamede olayın meydana geldiği müda-, mahalle Güran ailesine mensup kişilerin olması hava şartları düşünüldüğünde dış bir müdahale olmaksızın yangın meydana gelmesinin mümkün olmaması sebebiyle yangının arama çalışmalarını etkilemek ve Narin'in bulunmaması amacıyla organize edildiğinin değerlendirildiği bildirildi. İddianamede kolluk Kolluk birimlerince yapılan araştırmalarda Narin Güran'ın ikamet ettiği köyde bulunanların çok büyük bir kısmının akraba olması, son görüldüğü yerin evine çok yakın mesafede olması, yapılan kamera ve plaka tespiti çalışmalarında olay mahalline yabancı kişi ya da araç girişinin bulunmaması hususları da dikkate alındığında olayın aile içerisinde gerçekleştiği ve aile tarafından organize biçimde saklan, saklanılmaya çalıştığı kanaatine oluştuğu ifade edildi. Aynı zamanda köy muhtarı olan amca Salim Güran'ın ailenin tarlalarını ekip biçtiği, bu nedenle ailenin önde geleni olarak hareket ettiği ifade edilen iddianamede şüphelinin arama çalışmalarının başından itibaren kolluk birimlerini yanlış yönlendirmeye ve arama çalışmalarına yön vermeye çalıştığı, tedirgin hal ve tavırlarda bulunduğunun kolluk birimlerince tespit edildiği aktarıldı. Soruşturmada aileden tüm kişilerin özellikle irdelendiği, Salim Güran'ın olay olayla ilgili aileyi yönlendirdiği hususunda ciddi şüpheler yeni edinildiği bilgisine yer verilen iddianamede otuz Ağustos'ta Narin Güran'ın yakınlarının ve ailesinin cep telefonlarına usulüne uygun bir biçimde el konularak C M K'nın yüz otuz dört maddesi gereğince incelenmesi amacıyla Jandarma Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne gönderildiği kaydedildi. Anne ve babanın D N A örnekleri eşleştirildi. Narin Güran'ın D N A profilinin elde edilmesi amacıyla otuz bir Ağustos'ta baba Arif ve anne Yüksel'den alınan örnekler ile Narin'e ait kıyafetler ve evde kullanıldığı battaniyeler temin edilerek karşılaştırma yapıldığı ifade edilen iddianamede Diyarbakır Adli Tıp Kurumu Grup Başkanlığı'nın hazırladığı raporda Arif Güran ve Yüksel Güran'ın yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimalle Narin'in baba ve annesi olduğunu tespit edildiği bildirildi. Narin'in babasına ait araçta yapılan incelemede herhangi bir D N A örneği tespit edilemediği ifade edilen iddianamede Salim Güran'ın fiilen kullandığı araçta elde edilen numunelerin Van Jandarma Kriminal Laboratuvarında incelemesi sonucu düzenlenen raporda söz konusu aracın şoför koltuğunun oturma kısmında Narin'e ait D N A profili bulunduğunun tespit edildiği, bunun üzerine şüphelinin otuz bir Ağustos'ta gözaltına alınmasına karar verildiği kaydedildi.
İddianamede kolluk birimlerince arama faaliyetleri devam ederken aile de kolluk kuvvetlerince refakat edildiği belirtilerek şöyle denildi. Çalışmaların devam ettiği iki Eylül'de Narin'in annesi olan Yüksel Güran ile kadın jandarma personeli arasında geçen diyalogda anneye kızının bulunabilmesi amacıyla verebileceği bilgiler var ise bildirmesinin faydalı olacağı telkini üzerine yapılan gözlemlerde henüz Narin bulunmamış olmasına rağmen kızının öldüğünde adeta emin olduğu kızının durumuna üzülmekle birlikte oğlu Enes'i koruma çabası içinde olduğu tedirgin davranışlar sergilediği ve Narin'in bulunmasını istiyorum, oğlum Enes için de yapabilirim, ne yapabilirim şeklinde söylemlerde bulunduğu tutanak altına alınmıştır. Tavşantepe Mahallesi'nin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde ve bizzat katılım sağlanarak dört Eylül'de yer altı görüntüleme cihazı ile nispeten yeni kazılmış görünen ve yeni tarihli on üç mezarda şüpheli üzerine tarama yapıldığı ancak herhangi bir olumsuz duruma rastlanılmadığı belirtilen iddianamede şu ifadelere yer verildi. Arama faaliyetleri çerçevesinde sekiz Eylül'de saat sıfır sekiz otuz sıralarında jandarma su altı arama kurtarma görevlerince Tavşantepe Mahallesi'nde bulunan Eğertutmaz Deresi'nde yapılan tarama faaliyeti esnasında dere ile derenin toprakla birleştiği kısımda kayaların altına sıkıştırılmış vaziyette üzerine kapatacak şekilde kırk elli santimetre çaplarında üç kaya parçasının kapattığı bir çuval görüldü. Çuvalda Narin'e ait cansız bedeni ulaşıldı. Olay yerinde gerekli incelemelerin yapılmasının akabinde ayrıntılı tetkik ve otopsi işlemlerinin yapılması amacıyla Narin'in cansız bedeni Diyarbakır Adli Tıp Kurumu Grup Başkanlığı'na götürüldü. Otopsi Adli Tıp Grup Başkanlığı'nda bizzat katılımıyla daire başkanları, şube müdürü, beş adli tıp uzmanı ve haricen görevlendirilen radyoloji uzmanlardan oluşan heyet tarafından ayrıntılı inceleme yapıldı. Skopi işlemine tabi tutulan cesedin her bölgesinde incelemeye esas sürüntü örnekleri alındı. Yapılan ilk incelemede sol bacak diz kısmında kopma olduğu, cesedin bulunduğu yerin yan tarafında kaval kemiğine benzer kemik parçası ve küçük parçacıklar bulunduğu, kesin ölüm sebebinin ve sair hususların yapılacak patolojik, biyolojik ve kimyasal incelemeler neticesinde belirleneceği değerlendirildi. Narin cansız bedenin bulunduğu gün kadınlar arasında tartışma yaşanmış. Narin'e ait cansız bedene ulaşıldığı gün kolluk birimlerince ikametlerin bulunduğu bölgede güvenlik önlemi alınmaya devam edildiği belirtilen iddianamede bu esnada Narin'in evinin olduğu bölgede kadınlar arasında tartışma yaşandığı kaydedildi. İddianamede söz konusu tartışmaya ilişkin şu bilgiler yer aldı. Melike Güran'ın topluluğa hitaben biz bir şey yapmadık dediği Maşallah Güran'ın karşısında Salim Güran'ın eşi olan Melek Güran bulunduğu esnada herkes her şeyi biliyor, beni konuşturmayın şeklinde bağırdığı, Birsen Güran'ın Narin'in annesi Yüksel Güran'a hitaben biz mi yaptık sanki üzerimize geliyorsunuz şeklinde bağırdığı, Remziye Çabaş ve Yasemin Gül'ün ise doğruyu konuşsaydınız bu aşamaya gelmezdi şeklinde bağırdığı, Nesrin Güran da Narin'in annesi Yüksel Güran'a doğru bağırdığı tespit edilerek tutanak altına alındı. İddianamede Narin Güran cansız bedenin bulunması sonrasında bulunduğu yerin net bir biçimde tespit edilmesi için ailenin ailenin alınan beyanlarına istinaden genel itibariyle saat on sekiz kırk ve sonrasına ait kamera kayıtlarına öncelik verildiği belirtildi. Dosyanın geldiği aşamada ailenin tutum ve davranışları dikkate alınarak Narin'e ait en net son görüntünün Tavşantepe İlkokulu'na ait kamerada olduğunun tespit edildiği ifade edilen iddianamede şunlar kaydedildi. Narin Güran yirmi bir Ağustos günü saat on beş on birde kamera açısından çıkarak ikametine giden patikaya yöneldiğinin net tespit karşısında diğer tüm kayıtlar ve deliller tekrar irdelenerek bu saat sonrasına yoğunlaşıldığında Tavşantepe Mahallesi'nin karşı kısmında bulunan çiftliğine ait kamera açısına aynı gün saat on beş kırk birde şüpheli bir aracın girdiği ve aracın on beş kırk dört sıralarında Ertutmaz Deresi'nin yakında bulunan toprak yolda durduğu belirlendi. Kamera saatine göre otuz sekiz dakika on bir saniye sonra Eğertutmaz Deresi civarında ayrıldığı söz konusu aracın kırmızı renkte olduğu tespit edildi. Kamera kayıtlarının akabinde aracın Nevzat Bahtiyar'ın kullanımında olan araç olduğu açıkça belirlendi. Narin'e ait cansız bedenin bulunması sonrasında ailenin sürecin başında itibaren tutarsız beyanları Narin'in yirmi bir Ağustos'ta saat on beş kırk dört sıralarında Eğertutmaz Deresi'nde ölü olarak bırakıldığı kamera kayıtlarından tespit edilmesine rağmen olayın en başında alınan beyanlarda Narin'in en son saat on yedi ve on sekiz kırk sıralarında gördüklerine dair beyanları ailenin ilk resmi ihbarı yirmi kırk üçte yapmış olması arama çalışmalarını yanlış yönlendirmek amacıyla sürekli kolluk görevlilerini takip ederek bilgi almaya ve edinmeye çalışmaları, Suriyeli vatandaşların yaşadığı bölgede bulduklarını beyan ettikleri bir tellik ile olayın seyrini değiştirmeye çalışmaları, elektrik tellerinin birbirine çarptırmak suretiyle yangın çıkarmaları, cesedin bulunmasının ardından aralarında çıkan tartışmada karşılıklı olarak birbirlerinin söyledikleri sözler ve kullandıkları ifadeler ile ele geçirilen ve incelenen cep telefonlarında olay gününe ait mesaj ve görüşme içeriklerini tümüyle silmiş olmaları dikkate alındığında organize şekilde yaşanan olaydaki maddi gerçekliği saklamaya çalıştıklarını net bir biçimde anlaşılması karşısında yirmi üç şüpheli gözaltına alınmıştır. Narin'in cansız bedenini Salim Güran bana verdi ve yok etmesi istedi. İddianamede şüpheli Nevzat Bahtiyar'ın yer gösterme işlemi sırasında şu ifadelere yer verildi. Narin cansız bedenini Salim Güran bana verdi ve yok etmemi istedi. Karşılığında iki yüz bin lira para vereceğini, aksi takdirde bana ve aileme zarar vermekte beni tehdit etti. Bunun üzerine cesedi Salim'in aracından alarak kendi kullandığım araca battaniyeye sarılı vaziyette bıraktım. Daha sonra ahırımdan aldığım gübre çuvalına cesedi bırakarak Eğertutmaz deresinde götürüp dere kenarında suyla birleşme noktasına bırakıp üzerine taşlarla kapattım. Salim Güran'ın aracında bulunan kıl numunesinin Narin'e ait olduğu tespit edildi.
Şüpheli Nevzat Bahtiyar'ın bu beyanı üzerine ahırında yapılan incelemede temin edilen gübre çuvalları üzerinde seri numaraları ile cesedin konulduğu gübre çuvalının seri numaralarının ardışık olduğu ve çuvalların benzer olduklarının tespit edilerek tutanak altına alındığı belirtilen iddianamede Salim Güran aracının gönderildiği Van Jandarma Kriminal Laboratuvarında yapılan detaylı incelemede aracın sağ arka kapı iç kısmı üzerinde elde edilen kıl numunesinin Narin'e ait olduğu şüpheli Salim ve Nevzat'ın araçlarında yapılan detaylı incelemelerde bu alınan toprak numunelerinin karşılaştırılmasında her iki araç içerisinde alınan toprak numunelerinin benzer oldukları tespit edildi bilgisine yer verildi. H T, H T S ve baz istasyonu kayıtlarına göre olay anında şüphelinin aynı evde olduğu tespitine yer verilen iddianamede şunlar kaydedildi. Dosya kapsamında bulunan H T S analiz raporları dar alan baz çalışmalarına ilişkin bilirkişi raporu dikkate alındığında tüm şüphelilerin ikamette bulunduğunun net bir biçimde ortaya konulması, zaman ve mekan birliği içerisinde olan şüphelilerin fikir ve eylem biriktirdiği içerisinde iştirak irda, e, iradesiyle hareket ederek öldürme eylemi üzerine ortak hakimiyet kurarak belirlemeyen bir sebep ve saikle Narin Güran'ı boğmak suretiyle öldürdükleri ve üzerine atılı suçu müşterek fail olarak işledikleri hususunda yeterli şüphelinin oluştuğu kanaatine varılmıştır. İddianamede tutuklu şüpheli Salim Güran cep telefonuna ilişkin yapılan incelemede WhatsApp verileri ve Narin'in kaybolduğu güne ilişkin görüşme geçmişlerinin silindiğinin tespit edildiği belirtildi. Eh, bu kadar yeterli artık.